Berber ve kuaförlerle birlikte güzellik merkezleri de müşterilerine kapılarını açtı. Peki hangi önlemler alındı? Şimdi İstanbul Beşiktaş'ta bir güzellik merkezine gidiyoruz. Arkadaşımız Kübra Kılıç orada alınan önlemleri bizlere aktaracak. Kübra, bize neler aktaracaksın?
Evet Gizem, biliyoruz ki e, uzun süredir kuaförler ve berberler gibi güzellik salonları da kapalıydı. on bir Mayıs itibariyle de açılmaya başladılar. Tabii belirli kurallara uymaları şartıyla, şartıyla biz de şu anda kameraman arkadaşım Samet Yazıcı ile birlikte Beşiktaş Levent'te bir tane e, tırnak bakımı yapan bir güzellik salonundayız. Şimdi burada alınan önlemlerden size bahsetmek istiyorum. Kapıdan içeri girenler ilk önce burada ellerini e, bu sıvıyla dezenfekte ediyor. Ardından maskesi yoksa maske alın, alıyor ve e, kişilerin ateşleri ölçülüyor. Ateşleri de normal çıkınca içeriye alınıyorlar. Aynı zamanda neler yapmalarına neler yapmaları gerektiğine dair de burada böyle ufak bir e, şeyler, e, notlar var. Kişilerin buna riayet etmesi isteniyor. Şimdi birazcık da içeride alınan önlemlerden size bahsetmek istiyorum. Kameraman arkadaşım Samet Yazıcı ile birlikte içeriye doğru gidiyoruz. Burada temas mesafesine e, uyuluyor. Şöyle ki masalarda şunu çekmesini isteyeceğim arkadaşımdan. Burada işlem alınmamaktadır deniliyor. Kişiler arasında e, temas mesafesi, uzun bir temas mesafesi bırakılıyor. E, aynı zamanda herkese, kişiye özel ürünler kullanılıyor. Her şey dezenfekte ediliyor. Şu anda da yanımda peki e, bakımlar yapılıyor ama tırnakçı, az önce de bahsettim. Şu an bir e, manikür pedikür yapan bir salondayız. Peki manikür pedikür nasıl yapılıyor? Biliyorsunuz ki koronavirüs en çok ellerden bulaşılıyordu. Burada ne, burada ne tarz önlemler alındı? Şu anda yanımda bu salonun güzellik merkezinin sahibi Bahar Babacan var. O bize anlatacak. Merhabalar Bahar Hanım.
Öncelikle randevu sistemlerine çok dikkat ediyoruz. Ee, üç müşteriden başka bir müşteri almıyoruz. Ee, çalışanlarımızın hepsi siper ve maske kullanmak zorunda. Müşterilerimizin mesafelerine çok dikkat edip çay, kahve ikram etmiyoruz. Biliyorsunuz bu süreçte biraz çok yoğunluk oluyor. Ee, eskiye göre e, daha bir yoğun bir kitleyle karşı karşıyayız ama e, her müşteri, müşteriyi alamıyoruz. Randevusuz müşteri de çalışamıyoruz.
Peki işlemleri nasıl yapıyorsunuz? Bize birazcık da onlardan bahseder misiniz?
Şimdi burada manikür pedikür yapılıyor. Ee, bütün e, kullanılan bütün malzemeler tek kullanmalık. Ee, bütün havlularımıza kadar kişiye göre.
Kişiye özel her şey.
Diğer malzemelerimizi otolog cihazında steril ediyor. Ee, eldivensiz kesinlikle işlem yapmıyoruz. Ee, müşterilerimiz çok fazla burada işlemi bitince hemen gitme, <laughs> gitmek zorunda kalıyor. Bunlara dikkat ediyoruz. Ee, bunun dışında hmm, çok yoğun bir alan olmamasına dikkat ediyoruz burada. Müşterilerin de yan yana.
Belirli sayıda müşteri alınıyor.
Aa, evet evet belirli bir sayıda müşteri alıyor. Çok yoğunluk istemiyoruz. Ve zaten çok fazla işlemler de yapamıyoruz. Kalıcı makyaj, cilt bakımı, yüzde yapılan bütün işlemler bu süreçte yasak. Hı hı. Diğer işlemlerimizde çok kontrollü ve çok dikkat ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz Bahar Hanımcığım. Ee, evet Gizem, şu anda bir güzellik merkezindeydik. Tırnak işlemi yapan bir güzellik merkezindeydik. Burada alınan önlemlerden bahsettik size. Nelere dikkat ediliyor onları anlattık diyelim. Ve şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar. Sözü size merkeze bırakalım.